Oyun kuşu sever abi kardeşlerim, herkese selam olsun. Böyle bugün de beyaz incilerimizi gösterelim. Beyaz incilerimizi tanıtalım. Bu akşam mezatımız olacak. Ama bu akşam böyle çok farklı bir mezat olacak abi. Çok farklı bir mezat olacak. Böyle bunlar da bizim kendi beslediğimiz öz kuşlarımızdan, yukarıdaki beyaz incilerimizden muhtemelen bir takım veya iki takım çıkarabiliriz. Bir de aşağıda gençlerimiz de var. Beş tane de gencimiz çıkacak. Çünkü bir takım yavru üstündedir abi. Bir takım da yumurta üstündedir. Akşam duruma göre bir veya iki takım çıkarabiliriz. Bu akşam dediğim gibi farklı bir mezat yapacağız. Bomba bir mezat yapacağız. Sürpriz bir mezat yapacağız. Tüm oyun kuşu sever abi kardeşlerimi bu akşam YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalına beklerim. Abi zaten bu beyazları tanıyanlar tanır. Tanımayanlar da Allah'ın izniyle tanıyacaklar. Bilecekler, görecekler, duyacaklar. Akşam YouTube'da Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında böyle kalite isteyen abi kardeşlerim varsa bu akşamki mezatımıza bekleriz. Rabbime emanet olun, selametle kalın. Akşam YouTube Emin Yahşi Canlı Mezat kanalında görüşmek dileğiyle. Esen kalın abi. Gerisi sürpriz olsun.